Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bu dünyada elde edebileceğimiz en büyük nimet, en büyük efendim değer, en büyük rütbe hafızlıktır. Çünkü e, yeryüzü bu, bu dünya üzerine gönderilmiş en güçlü, en büyük nimet, en mucize nimet Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'in e, üzerinde yapılan her bir çalışma başta ezber, sonra onun dili olan Arapça, sonra onun ilmi ve içindekileri öğrenmek, yaşamak ve başkalarına öğretmek. Bu, bundan daha büyük bir nimet yok. Dolayısıyla hafızlık konusunu düşüren kardeşlerimiz için e, özellikle bizim Darül Huffaz isimli Telegram'daki kanalımızdan bize ulaşabilirler. Orada bir satırla da olsa günlük düzenli ezber vererek hafızlığımızı yapabiliyoruz. Şu ana kadar bir kardeşimiz yüz yirmi beş günde bunu tamamladı. Yakında sınavına girecek. E, hepinizi bekleriz inşallah.